Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi yayından sonra oyun yüklendi. Yayına girmeyeyim dedim bir daha. O yüzden videoyu alıp direkt yollayacağım. Ee, eğer direkt böyle bir event'e falan girersek diye kayıt alıyorum şu anda. Event saati bellidir büyük ihtimalle ama. Şu an arkada Discord'dan mesajlar, mesajlar geliyor. Yeni bir Discord sunucusu açılıyor arkadaşlar. Bana özel değil ama topluluk sunucusu. Hepinizi oraya davet edeceğim zaten. Onu isterseniz ben şuraya bir Discord yazıp kapatayım. Sol ekranıma açılacak o. Hop buraya geldi. Tamam. Şöyle hemen on beş dakikalığını susturdum. on beş dakika gayet yeterli olacaktır. Hemen Fortnite'a girişini yapsın. Unreal Engine beş motoruna geçilecek yakın bir zamanda. Hemen Battle Royale P V P. Yeni fotoğraflar eklenmiş her yere. Ee, ok.
Sonra aniden diğerleri çıka geldi.
İzleyelim. İzleyin siz de. Bu videolu event. Görüyorsunuz uzay gemileri. Burada bunu kaçırıyorlar. İzlemek isteyenler varsa, e, şey T R'den, Fortnite T R kanalından bunları izleyebilirsiniz.
Adada garip olaylara artık alışmış olsak bile daha önce böyle bir şeyle hiçbirimiz karşılaşmadık.
Şey, fo, e, bu şey Superman, e, yanda Batman'le Fortnite atıyor. E, videoyu açsam gösterirdim ama şu anda girmeyeceğim. Burada parti var, herkes bunu efekt zannediyor ama burası patlıyor. Burası çok iyi. Arkadaşlar tam burada buradaki küre patlıyor bakın. Bu burada, e, parti oluyor zannediyor. Çok güzel olmuş arkadaşlar. İstila sezonumuzun adı. Şöyle savaş biletlerine falan da şöyle güzelce bir bakarız. E, burada kurtuluş suya düşüyor. Bunun büyük ihtimalle haritada yerine bakabileceğiz. E, bulduğum zaman zaten sizlere gösteririm ben de. E, şimdi yeni savaş bileti teaserına geçtik. Bunların hepsini Fortnite T R'de görebilirsiniz.
Beni dinleyin. Fazla vaktimiz yok.
Çok iyi burası.
Savaşa girmemize ramak kaldı.
E, N P C uzaylılar var.
Hem de anlayamadığımız bir düşmana karşı.
Artık map'te N P C uzaylılar var.
Kazanma şansımız düşük.
Aramızda işgalciler geziyor.
Bakın bu çok iyi. İşgalci insan kıyafetine bürünüyor. Bu düşman işte.
Ancak onlarda olmayan bir şeye sahibiz. Savaşmak için bir sebep.
Bakın arkadaşlar yeni silahlar. Uzay gemisi kullanabiliyoruz artık. Uzay gemisi kullanıyoruz.
İster başka bir gezegenden.
Süpermen.
Bu ada bize ait. Savaş istiyorlarsa istediklerini vereceğiz.
Varsa istediklerini vereceğiz. Bu yeni sniper, yeni pompalı falan gözüküyor. Bu çok O P bir silah arkadaşlar. Bu da çok O P, çok güzel. Bak. Çok tatlı arkadaşlar. Çok, her şey çok tatlı bu savaş biletinde. Şöyle tıklayıp geçelim. Almak isterseniz diye şöyle gösteriyorum. Fortnite tayfası ve savaş bileti. Hemen geri. Şimdi yıldızlı bir, e, şeye geçtik. Her aşama atladığınızda beş yıldız kazanacaksınız. Savaş bileti ödüllerini istediğiniz sırayla almak için savaş yıldızlarını harcayın. Şimdi fragmanı izledik. Şöyle bir kapatalım. Veya dur. Bütün her şeye bakalım. Uzaylı askerleri. Adadaki ya da kozmetik sandıkların içerisinden uzaylı eserlerini al. Bunlar uzaylı eserleri büyük ihtimalle işte savaş biletinde kullanılacaklar, göstereceğim şimdi. Uzaylı eserlerini harcayarak özelleştirebilir uzay askerleri kıyafetlerinin tarzlarını al. Gösteririm şimdi. Karakterlerden veya ankesör, ankesörlü telefondan aldığınız görevleri tamamlayarak maçlar arasında kalıcı olarak külçe kazan. Kalıcı külçe, külçe alma yerleri değişmiş. Yükseltme masalarında silahlarını yükseltmek, otomatları kullanmak ve çok daha fazlasını yapmak için külçe harca. Otomatlar oyuna geri gelmiş. Şimdi böyle yeni bir ekranımız var artık. Savaş bileti ekranımız bu. Her görev atladığımızda beş adet yıldız kazanıyoruz. Ee, sonrasında bunlar da işte antik kalıntılar. Fortnite tayfası skin'e. Şimdi arkadaşlar savaş biletinde yapmanız gereken tek şey kazandığınız altınları burada ne istiyorsanız onu almak. Harcamak. İstediğiniz yerden alabiliyorsunuz. Yani bir öncekini almak zorunda değilsiniz. İstediğiniz yerden alabiliyorsunuz direkt. Yani beş tane oldu mu? Ben gelip buradan bunu alabiliyorum. Anladınız mı? Bu ücretsizler buradakiler. Ücretsiz olanlar bunlar. Eğer parayla açarsanız savaş biletini bunları da alabiliyorsunuz. İsterseniz. Bunlar ücretsiz. Şöyle bir savaş biletindeki bütün skinlere bakalım. Bu uzaylı asker skini. Şöyle bir silah kaplaması var. Silah kaplamasını beğendim bu arada. Şey de çok tatlıymış. E, bu şey de çok tatlı. Giriş videosu. Oo, bu da çok güzel. Savaş bileti alanların en çok kullanacağı şeylerden biri. Askeri çok beğenmedim. Kendim açıkça söylemek gerekirse. Ee, çok güzel bir sırtlık veriyorlar ücretsiz. Ee, bu da çok tatlı. Devam edelim. İkinci skinimiz, ikinci savaş bileti skinimiz. Uzaycı kız. Tatlı. Tatlı karakter. Kazması.
Şöyle bir savuralım. Çok tatlı bir sesi var. Bunun kazması yok sanırım. Evet, bunun kazması yok. Bunun kazması var. Bunun da planörü yok. Şöyle çok, çok tatlı bir e, ücretsiz skin veriyorlar. Bayağı tatlı. Yine ücretsiz V-Pople'lar aynı sayıda. Devam edelim. Onun kostümü. Gezgin uzaycı kız kostümü. Kaplaması. Bayağı tatlı, güzel. Dansına bakalım. Oynatamıyorum. Tamam, oynatmayalım. Şöyle. Bu çok güzelmiş bu arada. Ücretsiz olursa kullanırdım. Şöyle çok güzel bir planör veriliyor. Ücretsiz. Gerçekten güzelmiş. Şöyle bir daha bir açalım. Şöyle stickerlar falan sıçrıyor etrafa. Gayet tatlı. Sonrasında şöyle güzel bir sprey var. İlk direkt gözüme bu çarptı. Böyle yeni bir karakterimiz geldi. Güzel bir karakter. Tavşan. Güzel bir de kazması var. Sesini çok beğenmedim ama güzel. Planörü çok tatlı. Evet, planörü çok tatlı. Planörünü çok sevdim. Burada Tekinsiz diye bir karakterimiz var. Silah kaplaması çok hoş. Yerinde. Ücretsiz kılıç. Bayağı güzel. Bu çok tatlı. Düşme animasyonu. Bayağı iyiymiş bu düşme animasyonu bu arada. Bu sırt çantası sanırsam da bunu pek beğenmedim. Ya şu daha güzeldi bence. Nerede o? Ha, bu daha tatlı bence. Bunda şöyle bir giriş ekranımız var. Böyle hepsine teker teker bakmıyorum. İlgimi çekenlere bakıyorum. Ee, bunun şeyi e, deri değişimi, uzaylı hali. Bu düşman bu arada. Bu bizden değil. Ee, güzel bir yine silah kaplaması. Uzaylı selamı. Şu an kamerada göremiyorsunuz da kameraya karşı yaptım. Keşke O B S ile alsaydım bunun kaydını. Ee, bu da gerçekten güzel ama bunu almak için büyük ihtimalle bunu almanız gerekiyor. Bu da onun rengi işte. Yine bir yüz V Purple. Bayağı yüz V Purple veriyor bu arada. Bir önceki sezonlarla aynı. O yüzden hiç saymadım. Bayağı tatlı bir e, sırtlık veriyor. Güzel bir asker. Planörü gayet güzel. Şurada bir düşme animasyonu gördüm, merak ettim. Güzel bir düşme animasyonu, çok güzel. Bir kazmaya bakalım. Oo, kazma güzelmiş. Ve Doktor Slone. En iyi karakterlerden ve bu sezonu taşıyacak karakterlerden biri hikayesel anlamda. Böyle bir kılıcı var, çok güzel.
Sesi pek hoş değil ama çok güzel karakter. Çok iyi karakter. Yine aşırı tatlı bir sırtlık. Çok beğeniyorum bunları ya. Ee, kostümü, şeyi, e, tarzı. Şöyle yeni bir sandalye gelmiş. Event izlerken falan böyle izleyeceğiz artık. Ee, tarz yine bayağı güzel bir tarz hem de. Ücretsizlerde şurada bir silah skin'i var. Ama bu güzel değil bu arada. İlk gösterdiğim silah skinlerinden bir tane vardı. O daha güzeldi. Şu. Ya bu bayağı güzel ya. Ve sıra beklemek zorunda değilsiniz mesela. on tane oldu mu direkt gelip bunu buradan alabiliyorsunuz. Diyebiliyorum anladığım kadarıyla. Burada e, bu var. Rick Chance. Güzel bir karakter. Bayağı tatlı bir kazma var. Biliyorsunuz bu bir e, çizgi dizi. Çok tatlı bir silah skin'i. Çok güzel oğlum. Yine bir yüz V Apple ücretsizlerde ve tatlı bir dans. Evet, bayağı tatlı bir dans. Ee, Superman sayfa bir. Bayağı iyi bir animasyonla dönüşüm. Ee, güzel bir sırtlığı var. Ve çıkartması. Ve bunun bilek hali de var. Bu daha güzelmiş bu arada bu tarzı. Güzel bir sesi var. Ve düşüş animasyonu. Bu bayağı iyi bu arada düşüş animasyonu. Uzaylı askerler. Bunların hepsinin tarzını açabiliyorsunuz arkadaşlar bunlarla birlikte. Şöyle teker teker göstereceğim. En beğendiğimi de göstereceğim. Bayağı renk menk göz falan değiştiriyoruz oğlum. Bu çok detaylı ve çok güzel olmuş. Baksana. Evet evet. Ee, bu arada başta söylediğim şeyi geri alıyorum. Buradan istediğiniz karakter tarzını, istediğiniz göz rengini falan vererek bayağı iyi karakterler yapabilirsiniz buradan kendinize. Aynen abi. Çok tatlı olmuş bu. Ee, hele hele bunların alınarak yapılması çok iyi bir e, karar Epic Games'in için. Bonus ödüller sayfa bir. Şöyle tarzlarına bakalım. Bunlar hep tarz. Şöyle. Rick and Morty'nin de tarzı var. Bunlar gizli. Ee, gelecekler büyük ihtimalle. Loki gelmesini bekliyorduk bu sezonda ama Loki gelmedi. Büyük ihtimalle bu gizlilerden Loki çıkabilir. Çünkü bunun e, Loki bekliyorduk bu sezonda. Ve klasik Fortnite tayf- tayfası arkadaşlar. Fortnite tayfası skin'i. Katılarak e, aboneliğinizi iptal ettiğiniz zaman her şeyiniz duruyor. Gayet güzel bu arada. Hepinize Fortnite tayfası almasını öneririm.
Şöyle bir arayüze bakalım. Bunu izledik. Yeni teknolojiler gelmiş. Güncellenen P C'ler yedinci sezonla birlikte geliyor dedi, denildi ama şu anda o kadar yüksek performanslı şeyler eklenmedi. Daha yavaş yavaş eklenecekler oyuna. Şöyle içerik mağazasında neler var? Yeni şeyler geldi mi hemen bir bakalım. Savaş bileti geldi. En basic. Sonra şöyle bir bakıyorum. Yeni bir kostüm gelmiş mi savaş biletine? Yeni bir kostüm gelmemiş. Sıfır noktası dün eklendi. Şöyle yeni görevler eklenmiş. Bütün görevler yenilenmiş. Yeni map bölgeleri gelmiş. Bir, bir saniye şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yeni map bölgesi eklenmiş. Büyük ihtimalle bakın morluklar var. Uzaylı bölgelere. Dolapta bir değişiklik var mı? Dolapta bir değişiklik yok. Şöyle ee, ne girelim? Bir tür bir savaş laboratuvarı mı girsek? Bir kapışma takımı girelim. Ben size map'teki değişiklikleri göstereyim. Oynamayacağım. Ee, sadece map'teki değişikliklere bakacağız. Ee, şöyle bayağı tatlı olmuş bu arada arkadaşlar yani. Ee, belki beşinci seviye oluruz. Şu yıldız mantığını da size gösterebilirim beşinci seviye olursak. Şunlardan birini alır bakarız. Nasıl kullanılıyor bu yıldızlar diye. Şöyle hemen bir kapışma takımına girsin. Bir tur atalım. Bu arada çok tatlı olmuş arkadaşlar. Sabahki yayına gelenler zaten sabah oynadığımız oyunu görmüşlerdir. Tabi odunum mu var? Oyundaki F P S'ler artmış bu arada arkadaşlar. Ee, normalde şu anda şöyle bir bakayım kayıt alıyor mu? Evet, hem şu anda kayıt alıyorum. Normalde şu anda altmış F P S olmazdı. Optimizasyonla gelmiş bu arada. Ee, şey düşmüş sanırsam M S. Şöyle bir bakacağım hemen. Evet, M S de bayağı düşmüş. Ben normalde yetmiş M S civarı alıyorum. Şimdi şöyle bir gizli bölgelerden birine atlayalım. De yanlış yer. Şuraya doğru gidelim o zaman. Hangi gemi bizim bakmadım ki. Ben direkt atladım. Şöyle havadan baktığım zaman değişiklik şurada görüyorum arkadaşlar. Başka değişiklik arıyor şu anda gözüm. Şurası bayağı değişmiş. Burada bildiğiniz üzere patlama oldu. Bakın şuraya bir kule gelmiş. Ve etrafı havadan bir bakıyorum. Başka değişiklik, başka değişiklik. Burası değişmiş deniliyor. Şimdi buraya bir ineceğim. Öyle bir inelim. Hop, bakın buraya yeni bir yer gelmiş. Değişik ağaçlar gelmiş. Hemen bir silah alıp oyunuma devam edeceğim. Pompalı bir de taramalı versen yeterlidir.
Tamamdır. Şuradaki taramalı mı? Bakalım hemen. Yok, pompalı. Tamam, taramalı da buldum. Eski silahların çoğu duruyor. Ee, bulabilirsek yeni silahlara da bakarız şimdi. Aa, alamadım. Evet, bu yeni gelmedi büyük ihtimalle. Vardır büyük ihtimalle de. Aynen aynen. Bu pompalı var. Yeni gelmedi. Şöyle bir map'i gezeceğim. Çok bir değişiklik yok arkadaşlar. Aa, trambolin gelmiş. Size trambolini göstereyim hemen. Eski sezonları oynayanlar zaten trambolinin ne işe yaradığını biliyorlardır ama bu yeni sezonlarda kayıt alanlar bilmiyordur kesinlikle. Çünkü bu yeni sezonlarda eklendi bu. A K gelmiş. Şöyle arkadaşlar, bunu koyduğunuz zaman üzerine atlayıp gidebiliyorsunuz. İnşallah normal oyuna da gelmiştir bu. A K geri gelmiş bu arada. A K gitmişti diye hatırlıyorum. Şöyle bir hemen gezelim şuraları. Telif. Şuradan atlayalım abi. Ben mermi alacağım. Sonra devam. Şöyle bir map'i geziyorum hemen. Şu mor bölgeye gidiyorum. Soldaki. Map'ten bakarsanız görürsünüz şuraya. Oyuna trambolinin geri gelmesi çok güzel olmuş bu arada. Trambolin oyundan kalkmıştı. Eski sezonları oynayanlar varsa. Trambolinle çok iyi taktikler yapabiliyordun. Sadece trambolinle win alan bir sürü arkadaşım var. Şöyle bir uzaylı bölgesine geldim. Bakacağım ne oluyor acaba diye. İçine girdiğimiz zaman. Ha, çok bir şey yok. Evet abi, kolsuzluğumu izliyorsunuz. İlk eli bu arada. Ondan birazcık kolsuzum. Burada böyle bir şey var. Ha, ateş böceği. Bunu hatırlayanlarınız vardır. Ateş yapıyor etrafı. Ee, şu pompalılardan birini bırakıp şunu alacağım. Bu daha iyi bir silah çünkü. Bir tane pompalımız var zaten. Şimdi araç sürü görevi var. Ee, şöyle bir beş yıldız yapmak istiyorum şimdi. Bir araç süreceğim. Gidip şuna çarpacağım abi.
Nereye gitti lan o? Hani bayağı Allah'ına gönderdim sanırsam. Nerede lan o? Neyse arkadaşlar, şöyle map'i gezmeye devam edelim. Kapat oğlum müziği, ban yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz sonra. Geçen gün danslardan telif yemişiz arkadaşlar. Haberiniz yoksa. Dans müziklerinden yayında telif yemişiz. Şurada bir araba araba sürelim. Şu araba görevini tamamlayalım hemen. E bit artık. Ne görevmiş arkadaş? bin metre de az buz değil yani şimdi arkadaşlar. Bayağı uzun, uzun bir mesafe. Bir gezelim biraz daha. Hadi oğlum bitti. Şuraya geri dönene kadar biter herhalde. Aynen arkadaşlar. Araç su görevimiz bitti. Şunu hemen kullanalım. Bir de gidip yarım kalkanı içeceğim hemen. Vay, yeni sniper'dan almış bak. Yeni sniper'lar geldi arkadaşlar oyuna. Ben bunu nasıl bıraktım abi ya? İçelim abi bunu da. Yeni eklenen bayağı tatlı şeyler var arkadaşlar. Aa, boşluğuma geldi, kalkan içiyordum. Şöyle bir havadan bir daha bir bakalım. Bu son e, böyle bir genişten alıyorum. Bakın buraya da gelmiş. Bunlar da büyük ihtimal ya da bir sandık çıkıyor. Buraya ineceğim. Trambolini özlemiştim bu arada. Trambolin geri gelmesi bayağı güzel olmuş. Çok tatlı bir şey çünkü. Bayağı abi istediğinizi yapıyorsunuz trambolininiz varsa bu arada. Şurada iki tane bir kalkan içelim. Full kalkan olalım. Sonra biraz P V P'ye girer çıkarız. Yeni eski şey silahlarının gitmesine çok mutluyum arkadaşlar. Bu çakma silahların. Onlar bayağı kullanışsızdı çünkü. Bayağı böyle alıyordun vurmuyordu falan. Çok sinir bozucuydu. E, P V P'ye girmek istiyorum ama yanımda P V P'ye girecek adam yok. Çok iyi. Evet, bayağı güzel silah. Eski silahlar çok iyi ya. Biraz kolsuz oldum ama olsun. Sen deli gibi yaptın kendini ya. Şu pompalıyı da deneyelim hemen.
yüz yirmi altı vurdum. Gövde gitti ya. Head gitse ölürdü. Kalkanını kırdım. Silahlar bayağı tatlı bu arada. Gayet güzel. Ya eskiden kullanılan silahlar da var da bu M dört yeni eklenmiş. Seviye atladık. İkinci seviye olduk. Her beş seviyede bir şey atlıyoruz. Ama hala M dört daha tatlı. Bakın bu bir şey yarıyor. Ya bir dur, yeni şeylere bakıyoruz. Ha, bomba varmış orada. Ben de ağaçlar çıkıyor işi zannediyorum. Yani bayağı bir şey eklenmiş. Ee, harita çok değişmemiş. Haritanın değişmesini bekliyordum. Oyun içi event yok. O da şaşırttı beni. Sadece videolu bir eventle bize yeni sezonu gösterdiler. Birazcık üzdü. Fortnite'ın böyle bir karar almış olması. <gasps> Yapı yapmayı falan unutmuşum ben ha. Harbiden unutmuşum yapı yapmayı. Pingim var biraz. Abi adam ölümsüz. Neyse arkadaşlar, ee, çıkalım hemen maçtan. Ee, yeni eklenen silahlar çok tatlı. Baya güzel şeyler gelmiş. Ee, savaş biletine de baktık. Yeni bir şey gelmemiş. beş yıldız aldık. Al abi, savaş biletine gidip hemen bir bakalım. Şimdi ben bunları burada kullanamıyorum. Bunları açmam gerekiyor büyük ihtimalle. Dahil mi? Ha tamam, bu ücretsiz değilmiş. Ücretsiz zannettim de. Bunlardan alabiliyoruz. on tane harcadığımız zaman mesela bununla bunu aldığın zaman artık buradan almaya başlayabiliyorsun. Aynen, tamam. Bununla bunu aldın diyelim, buradan alabilirsin artık. E, bunu almak istiyorum. Ama sadece size göstermek için bunu alacağım. Bakın mesela beş tane var değil mi? Basılı tutup ödülü alıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu al diyorsunuz. İsterseniz kuşuna da bilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz kadar buradan şey alabiliyorsunuz. Bu yeni yıldız sistemi çok tatlı olmuş. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, daha fazla içerik istiyorsanız bir beğenip bir de yorumlar kısmına çok güzel olmuş yazarsanız, abone de olursanız tadından yenmez arkadaşlar. Ee, daha fazla Fortnite içeriği yapacağım. Ee, bildiğiniz üzere Metro Last Light Redux e, kötü bir yola gitti. Benim için en azından. Ama düzelteceğim onları. Ee, büyük ihtimalle artık bin seksen p Metro değil de yedi yüz yirmi p Metro videoları gelecek. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.